Merhabalar. Bose SoundTouch on yakın zamanda aldığım ee, taşınabilir hoparlör mü dersiniz artık, elektrikle çalışıyor, şarjlı değil. Ee, kabaca, kısaca sizinle ürünün hakkında bilgileri paylaşmak istedim. Şöyle, ürün internet, evin internet ağına bağlanıyor wireless üzerinden ve internet radyolarını atayabiliyorsunuz tuşlara veya işte Deezer, Spotify gibi e, hesaplarınızdaki çalma listelerinizi de yine bu tuşlara atayıp e, karışık veya sırayla çalmasını sağlayabiliyorsunuz. Şöyle gösterecek olursam üst tarafta power tuşu, Bluetooth e, ve A U X geçiş tuşları var. Ses açma, kapama. Arka tarafında da A U X girişi ve servis bağlantı girişi var. Şöyle e, bas sesini aldığımız çıkış burası. Duvara on beş santim en fazla yaklaştırılması öneriliyor. O şekilde daha sağlıklı ses alınıyormuş sanırım. Şimdi yanında gelen bir de kumandası var. Bu kumanda üzerinden yine işte beğendiğiniz şarkıları beğendin, dislike, dislike seçebiliyorsunuz. Ee, kendi uygulaması üzerinde bunu kaydediyor. Şöyle cihazı çalıştıracak olursak. Evet. Kablo uzanıyor mu? Uzanıyor. Şu çekersek. Cihaz şu anda açıldı. İlk olarak Bluetooth ışığı yanıyordu. Şu an ben daha önceden kurulumunu yaptım. Şu an ev e, ağına bağlanmaya çalışacak. Wireless üzerinden cihaz. Arıyor şu anda. O ararken de ben size cihazın uygulamasını, daha önceden kurduğum uygulamayı göstereyim. E, marketten Bose'nin SoundTouch uygulamasını indiriyorsunuz. Cihaz da bu arada Wi-Fi'ye bağlandı. Nasıl bağlandığını da göstereceğim. Şimdi ben daha önce kurulumunu yapmıştım. Burada hoparlörüm geldi. Şimdi burada ayarlar kısmında hoparlörün adı, gelişmiş ayarlar. Ee, şurada Wi-Fi ağına bağlan diyorsunuz. Bunu dedikten sonra ben tanımladığım için daha önce bana sunmayacak tekrar bir bağlanma ama e, Wi-Fi kablosuz diyorsunuz. Evin e, internetini gösterip e, daha sonrasında şifresini girdiğiniz zaman cihaz e, evinizin internetine artık bağlanmış oluyor.
Şöyle geri dersek onun akabinde cihazda arayüz olarak ilk bu şekilde geliyor. Ee, şurada menülerde burada Tune In dediği kısım e, Bose'nin kendi uygulama içerisindeki internet radyoları. İşte tanımlı olan radyolar var. İşte tümünü görüntülü dediğimiz zaman burada birçok e, ildeki, işte Erzincan'daki radyoyu, işte atıyorum ne bileyim Kayseri'deki herhangi bir yerel radyoyu şöyle atıyorum Joy F M diyelim. Basılı tutuyorsunuz. Sonra burada bir, üç, iki, üç, dört, beş, altı rakamlar çıkıyor. Burada şimdi mesela Joy F M'i altının üzerine getirip bıraktığım zaman artık şöyle altıya bastığımızda çalmaya başlıyor. Onun dışında uygulamanın en çok beğendiğim tarafı şu. Benim Spotify hesabım var. Burada Spotify hesabınızı şöyle göstereyim. Giriş yaptığınız zaman bilgilerini burada Spotify'daki çalma listeleriniz geliyor. Ben daha önceden atadım. Şöyle kumandanın özellikleri de şurada gözüküyor bu arada. Sağ üst köşedeki yere bastığınız zaman hangi tuşta hangi radyo ayarlı gözüküyor. Mesela ben beşe Türkçe Pop listemi koymuşum. Şöyle beşe bastığım zaman benim Spotify'daki çalma listemi çalmaya başlayacak.
Bulunmaz aşka
Bir de kısalım sesini. Sesi oldukça iyi. Ee, tam sesli dinleyemiyorum, öyle söyleyeyim. Hani bu ücretinin karşılığını tam anlamıyla veriyor. Onun dışında tabii illa Spotify olması gerekmiyor. Ee, diğer servis ekleye girdikten sonra yine Deezer veya bilgisayardaki müzik dosyanızı da paylaşım açarak e, bu şekilde sırayla çalmasını sağlayabilirsiniz. E, tabii telefonunuzun internete bağlı olması şart değil. Telefonunuzun olması da şart değil. Bir defa bunu ayarlıyorsunuz. Ondan sonrasında kumandayla tüm bu geçişleri sağlıyorsunuz. Amazon Müzik var. E, bu Amazon'un bir uygulaması var. Şeyi var. E, sesli komut ev akıllı sistemlerle ilgili cihaz ona da uyumlu. Sesli şekilde bu cihazı da yine e, yönetebiliyorsunuz.
Şöyle göstereyim. Mesela olur olur çalıyor şu anda. Buradan da yine şarkı geçişini yapabildiğiniz gibi şöyle yan yana koyayım. Mesela kumandadan da sonraki şarkıya geçişe bastığımız zaman burası da yine aynı şekilde değişmiş oluyor.
Yoluna çık.
Yine uzaktan da cihazın sesini şöyle göstereyim. Şuraya bastığınızda buradan da
Öncesinden belliydi
Bluetooth A U X geçişlerinde yine buradan yapabiliyorsunuz.
Geldi masaldı uykularım.
Onun dışında gösterebileceğim
Sözün gölgesi oyunlarının. Bu derse ihtiyacım
yine kumanda yanınızda olmasa da buradan da radyo seçebiliyorsunuz. Açıkçası ben çok beğendim. Şu mesela Erzincan'daki bir F M. Radyo Dost F M.
Bırak gam kederi yaralı gönlüm.
Aşırı güzel bir cihaz. Ben çok sevdim.
Yüce dağdan çekilir bir gün.
Türkiye fiyatı yaklaşık iki bin T L civarında ama tabii yurt dışından getirtebilme imkanınız varsa bir yakınınızla beraber yüz otuz euroya ben getirttirdim. Hemen hemen bin T L, bin yüz T L civarında bir rakama geldi bana. Her evde olması gerekiyor bence böyle bir cihazın. Tavsiye ederim. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşmek üzere.